Bu adamlar da nereden çıktı şimdi? Neden bizim peşimizdeler ki? Neler oluyor yine bu şehirde ya?
Babacım bunlar kötü mafyanın adamları. Daha hızlı sür baba. Bas gaza, bize yetişiyorlar.
Araba bu kadar hızlı gidiyor oğlum. Gaza sonuna kadar basıyorum.
Yetişiyorlar baba. Adamlar çok yaklaştı. Ben çok korkuyorum. Ne olur bu adamlara yakalanmadan evimize gidelim baba, ne olur.
Abi adam deli gibi kullanıyor arabayı baksana. Biz bu gidişle yetişemeyeceğiz sanırım.
Kes sesini kes. Arabayı sürmeye devam et. Daha hızlı sür şunu, daha hızlı.
Gaz pedalına sonuna kadar basıyorum patron. Anca bu kadar gidiyor, ne yapabilirim?
Biraz daha yaklaşmaya çalış. Şu arabayı da sallama çok fazla. Doğru nişan alamıyorum.
Baba adamlar çok yaklaştılar. Adamın elinde silah var baba, silah var.
Görüyorum oğlum, görüyorum. Ateş edecekler sanırım. Eğil oğlum, eğ kafanı, dikkat et.
Arkadaşlar şu an sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Hemen videoyu beğenip kanala abone olun. Eğer bunları yaparsanız bizi kurtarmak için bir arkadaşımız buraya gelecek. Siz videoyu beğenmeye başlayın arkadaşlar. Hala kanalımıza abone olmayanlar var. O arkadaşlarımız da kanalımıza hemen abone olsun. Hep birlikte bu kötü adamlardan bizi kurtarın arkadaşlar. Size güveniyorum. Siz bunu başarabilirsiniz.
Biraz daha yaklaş. Tekerlerine atış yapacağım. Aracı da daha fazla sarsma.
Tamam patron, elimden geleni yapıyorum. Güzel atıştı patron. Sonunda aracı durdurmayı başardık. Fakat içindekiler aracın içinden fırlamışlar. Yaşıyorlar mı sence?
Ne bileyim be, doktor muyum ben? Hadi alalım şunları. Hemen uzaklaşalım buradan.
Anlaşıldı patron.
Ne olmuş burada böyle ya? Bu Kemal amcanın arabası değil mi? Kaza mı yapmış, ne olmuş?
Adamla çocuğu arabaya koydum patron.
Tamam, hadi hemen uzaklaşalım buradan.
Bunlar kötü mafyanın adamları değil mi ya? Kemal amca ile Kemal'in onların aracında ne işi var ki?
Bu ikisini bir şekilde kimselere görünmeden bu şehirden çıkarmamız lazım.
Merak etme patron. Sen o işi bana bırak. O iş bende.
Hey siz ikiniz! Siz ne yapıyorsunuz bu şehirde? Ne işiniz var buralarda?
Bak bak bak, şu ufaklığa bakın siz. Büyümüş de bizden hesap soruyor.
Bas git şuradan bacaksız. Bu seni alakadar etmez. Uzaklaş hemen buradan. Yoksa senin için hiç iyi olmaz.
Kemal amcamla Kamil'in sizin aracınızda ne işi var? Nereye götürüyorsunuz onları?
Karışma dedik sana ufaklık. Boyundan büyük işlere burnunu sokma sen.
Hemen ikisini de arabadan indirin. Onları hiçbir yere götüremezsiniz. Buna izin vermiyorum.
İzin vermiyor musun? <laughs> Ne yapacaksın peki? Bize nasıl engel olacaksın?
Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Sizi var ya.
Ee yeter be. Kapa çeneni. Bacaksız velet. Bu ne biliyor musun sen ha? Buna silah derler silah. Biraz daha konuşmaya devam edersen senin için hiç iyi olmayacak.
Bırak şunu patron. Kedi gibi miyavlayıp dursun burada. Biz gidelim.
Doğru söylüyorsun. Bu bacaksızlarla uğraşmayı değmez. Sen miyavlamaya devam et ufaklık, biz gidiyoruz. Miyav miyav. <laughs>
Adamlar gidiyor ya. Bir şeyler yapmam lazım. Bu adamların niyeti hiç iyi değil. Bunu hissedebiliyorum. Aha bu Rüzgar değil mi? Rüzgar! Rüzgar!
Dostum neler oldu burada? Buranın hali ne böyle?
Sorma Rüzgar sorma. Senin gelmen çok iyi oldu. Hadi hemen gidiyoruz. Hiç vaktimiz yok Rüzgar. Sür hemen sür. Kemal amca ve Kamil'i mafya kaçırdı. Hemen onların peşine düşmemiz lazım. Hadi acele et.
Neler diyorsun sen? Neredeler şimdi?
Az önce buradan ayrıldılar. Şehirden çıkmak üzeredirler. Hızlı olursak onlara yetişebiliriz.
Hadi atla dostum. Hemen peşlerine düşelim. Daha şehirden çıkmamışlardır. Patron, şimdi biz bu ikisini nereye götürüyoruz? Planın ne?
Bu ikisi Kerem komiserin çok yakınları olurlar. Birisi abisi, diğeri de yeğeni. Bu ikisi sayesinde Kerem komiserden intikamımı alacağım.
Ne yaptı ki sana patron?
Tam yedi yıl. Tam tamına yedi yıl boyunca benim hapishanede yatmama sebep oldu. Şimdi bunun hesabını verecek. İntikamımı alacağım o Kerem komiserden. Anlıyor musun, intikamımı alacağım.
Ee, anladım patron, tamam, tam sinirlenme.
İşte Rüzgar, adamlara yetiştik. Bu onların aracı. Çok fazla yaklaşma da bizi fark etmesinler. Uzaktan takip edelim.
Sen istersen Kerem amcaya falan da haber ver. Bize yardıma gelsinler.
Nereye gittiklerinden tam emin olalım. Gittiğimiz yerden haber veririz.
Geç olmasın sonra. Bu adamların ne yapacağı belli olmaz. Bizimkinlere kötü şeyler yapabilirler.
Of be Rüzgar of! Açma şu som ağzını. Sen takip etmeye devam et. Gözden kaçırma aracı.
Patron, sanırım takip ediliyoruz. Peşimizde bir motor var.
Motor mu var? He? Bu olay yerindeki bacaksız değil mi? Motorda kullanan da arkadaşı sanırım.
Aynen patron. Velete bak ya. Sıkılmamış, üşenmemiş. Arkadaşını da peşimize takmış, bizi takip ediyorlar.
Hadi hızlan sen de biraz, bas gaza.
Burada neden durduk şimdi bunlar ya? Bu köprüde ne yapacaklar ki?
Bilmiyorum Rüzgar ama burnuma kötü kokular gelmeye başladı. Hemen Kerem komisere haber veriyorum ben.
Efendim, söyle Ali'cim, seni dinliyorum. Ne? Neler söylüyorsun sen? Neredesiniz siz şimdi?
Şehrin dışında uzun bir köprü var. O köprüdeyiz Kerem amca.
Biliyorum orayı, tamam. Ayrılmayın oradan. Ben hemen yanınıza geliyorum. Dikkatli olun ve ben gelmeden hiçbir şey yapmayın.
Tamam tamam merak etme sen. Kerem komiser geliyor. Birazdan burada olur. Ben gelinceye kadar bir şeyler yapmayın dedi.
Bir şey yapmak mı? Biz ne yapabiliriz ki? Kerem amca bizi ne sanıyor acaba? Süper kahraman falan mı sanıyor acaba bizi?
Ne bileyim dostum. Gelince kendisine sorarsın artık.
Patron, burası hazır. Sen de istersen şu komisere haber ver de gelsin.
Haklısın, o da gelsin. Buradaki eğlenceyi kaçırmasın. Bu ikisinin denize düşüp ölmesini o da izlesin.
Alo, kimsiniz? Şu an müsait değilim. Daha sonra arayın.
Kerem komiser, ben Cafer. Hani şu banka soygunundan hapse attığın Cafer. Senin yüzünden tam yedi yıl hapis yattım. Ve şimdi sen bunun hesabını vereceksin. Birazdan sana bir konum atacağım telefonuna. Oraya gel ve kardeşinin yeğeninin ölümünü izle. Bir gün gelecek ve senden intikam mı alacağım demiştim. İşte o gün bugün Kerem komiser.
Bekle beni pislik herif. Birazdan köprüde olacağım. Sana bu yaptıklarının hesabını sormaya geliyorum. Bekle beni.
Oo, sen köprüde olduğumun haberini almışsın. O bacaksız velet mi haber verdi sana? İyi iyi. Hadi gel bakalım, bekliyorum komiser.
Kerem komiser nerede kaldı Ali? Hala gelmedi. Geç kaldı biraz.
Merak etme kardeşim. O tam zamanında burada olacaktır. Kardeşini ve yeğenini bu durumda asla yalnız bırakmaz.
Hadi hazırlan dostum. Kerem buraya doğru geliyormuş, yola çıkmış. Sen şu ikisini denizin dibine yolla bakalım. Kerem de gelince onların boğulmasını izler artık.
Sen nasıl istersen patron. Hemen gönderiyorum ben bunları denizin dibine.
Bu anı senin de görmeni istedim Kerem komiser. Ama maalesef seni burada bekleyerek kendimi tehlikeye atma niyetinde değilim. Geç kaldın artık, ne yapalım? Bir dahaki sefere artık gelirsin.
İşte geldim pislik herif. Hey sen! Sakın bunu aklından bile geçirme. Hemen uzaklaş ailemin yanından. Yoksa bu aldığın son nefes olur.
Aman Allah'ım dur. Tamam, sakın bir delilik yapma, çekiliyorum.
Kerem komiser, biz seni nerede bekliyorduk, sen nereden geldin? Gerçekten de sürprizlerle doldu birisin.
Senin gibilere sürpriz yapmayı her zaman sevmişimdir. Şimdi hemen teslim olun. Eğer yanlış bir hareket yaparsanız ya da kaçmaya kalkışırsanız ikiniz de köprüyle birlikte havaya uçururum.
Tamam, tamam dur sakın. Teslim oluruz, sakın ateş etme.
Burası tamam arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Gelin ve şu pislikleri alıp götürün buradan.
Anlaşıldı komiserim. Harekete geçiyoruz.
Kerem komiserim, Kerem komiserim.
Ali, gelin bakalım çocuklar. Artık tehlike geçti.
Kerem komiserim sen harikasın ya. Yine olay yerine harika bir giriş yaptın. Çok havalıydı ya, çok.
Ee, bu da benim işim Rüzgar'cığım. Havalı girişler yapmak benim işim.
Bence de süpersin Kerem amca. Sen gerçekten süper bir kahramansın.
Neyse çocuklar, aslında bugünün süper kahramanları sizsiniz. Siz de harika bir iş çıkardınız. Kardeşim ve yeğenimi kurtarmada bana yardımcı oldunuz. Siz de benim süper kahramanımsınız. Hadi şimdi geç olmadan siz de polis arabasına binip şehre dönün bakalım. Ben de helikopterimi alıp geliyorum. Şehirde buluşuruz.
Tamam Kerem amca. Şehirde görüşürüz o zaman.
Arkadaşlar maceramızı nasıl buldunuz? Buraya kadar izleyen arkadaşlar hemen yorumlara sonuna kadar izledim yazsın. Tüm yorum yazan arkadaşların yorumuna da kalp bırakacağım. Aranızda hala abone olmayanlar varsa da hemen kanalımıza abone olsun. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Canım arkadaşlarım, bir önceki videomuza yorum yazan arkadaşlarımın isimlerini okuyorum. Cengiz, Pelin, Emre, Melek, Birce, Doğan, Turgay, Dilara, Ebrar, Azra, Leyla, Hacer, Seyyat, Birgül, Ayşe, Birol. Canım arkadaşlarım, eğer siz de videolarda isminizin okunmasını istiyorsanız videoyu hemen şimdi beğenip videoyu yorum yazın. Hadi hadi bekliyorum.